Şimdi Buca Belediyesi'ni takip ediyor musunuz bilmiyorum. Erhan Kılıç. Ekim ayı meclis oturumunda Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç 2023 yılı bütçesini açıkladı efendim. Buca Belediyesi'nin bütçesi 2023 yılı bütçesi ne kadar oldu biliyor musunuz? Ne kadar açıklandı? 1 milyar 550 milyon TL. Efendim, Buca Belediyesi'nin bütçesini. Bu şu demek, milyarlık bütçe demek Buca'ya. Peki aslında başkanın açıklamaları var. İcracı bir bütçe olarak görüyorum diyor bu bütçeyi. Fen işlerine 400 milyon lira ayrılmış mesela. Bütçe çalışmaları özellikle fen işleriyle ilgili muhalefetin çekinceleri vardı diyor. Ciddi bir bütçe ayırdık fen işlerine. Sonuç itibariyle bütçenin toplamı 1 milyar 550 milyon lira. Bucalılar önceki gerçekleşen bütçelere, önceki dönemlerde gerçekleşen bütçelere bir baksınlar. Farkı ortaya, farkı daha iyi anlarlar. 1,5 milyar liranın üzerinde bir bütçe 2023 yılında belirlenen bütçe. İşte Buca Belediyesi'nde takip etmeniz gereken konu budur efendim. Mali disiplin, Buca Belediye Başkanı'nın Buca Belediyesi'nin gelir kaynaklarını doğru kullanmaya ve gelir kaynaklarını çoğaltmaya yönelik çalışmaları neticesinde 2023 bütçesinin geldiği nokta. Tahmin edersem bilmiyorum, tam emin değilim ama İzmir'deki belediyeler arasında büyükşehir hariç en yüksek bütçeyi açıkladı. 2023 bütçesini açıkladı Buca Belediye Başkanı. Bu şu demek, ben öyle anlıyorum. Bucalı'nın parası, Buca iyi çalışan bir yer, kazanıyor ve bütçesini arttırıyor. Buca Belediye Başkanı tabii kullanırken de bu bütçeyi en önemli kriterlerden bir tanesi fen işlerine 400 milyon lira ayırması. Kapalı spor salonundan bahsediyor, yüzme havuzlarından bahsediyor, 700 kişilik gösteri sanatları merkezinden bahsediyor. Bunların hepsini tamamlayacağız diyor Başkan Kılıç. Buca'ya da hayırlı uğurlu olsun efendim.